Akşamın namazı değil mi? Cemaat gelmiş. Ondan sonra. Kaç dakika? O arada görürse çok iyi. Evet sevgili izleyiciler, şu anda da Mürüs Camimizin muhabbet odasındayız. Muhabbet odası gerçekten camimizin hemen çıkışında bulunuyor. Burada kış sohbetleri yapılıyor değil mi?
Evet.
Evet. Biz şimdi mikrofonu hocamıza, camimizin İmam Hatibine tutuyoruz. Hocam, sohbet ne meyanda oluyor genellikle burada?
Genelde kış aylarında böyle yatsı akşam arasında dini sohbet, böyle şaka şamata da bazen araya giriyor.
Tabii geçimden, üründen değil mi?
Yani geçimden, üründen, mahsullerden, yaşlılarımızın yaşadığı anılardan, tatlı öykülerden bahsederek böyle tatlı tatlı vakit geçiriyoruz.
Ondan da bahsedeceğiz. Köy yerindeyiz mecburen. Tatlı öyküler, evet. Ne güzel. Peki hocam, camimizin yapılış tarihi hatırlıyor muyuz?
Camimiz içerisindeki asılı levhasında da belirtildiği üzere 1973-76 yıllarında yapılarak hizmete açılmıştır. 250 cemaat kapasitelidir. Camimizin odası, asılhanesi, efendim her türlü morku beraber, evet, abdestiyle beraber cemaate hizmet vermektedir.
Morgu da var. Evet. Ahşap bir yapı olmasına rağmen estetiği çok güzel. Ben çok temiz ve böyle narin gördüm camimizi.
Teşekkür ederim, iltifat ettiniz.
Gerçekten o beton yığınlarından yapılan camilere benzemiyor. Çok güzel estetiği olan bir cami. Özellikle içerideki ahşap işlemeleri sade işlenmiş ama çok temiz ve net bir görünümü var. Hoşuma gitti gerçekten.
Bunu gerçekten dile getirdiniz. Ben de teşekkür ederim. İltifat ettiniz.
Estağfurullah.
Bu arada bu caminin bu şekle geldiğine yardımcı olan, gelmesine her türlü hizmeti, maddi manevi desteklerini esirgemeyen, özellikle İzmirli gurbetçilerimize, efendim camimize, camimizin daimi cemaatlerine, Almanya'da katkıları bulunan cemaatlerimize, burada tek tek isim vermeyeceğim.
150'de ya. İşte neredesin? Yukarıda.
Allah hepsinden razı olsun. Gerçekten bu duruma getirmede çok katkıları var.
Elbette bu tür şeyler zaten hep hayırsever vatandaşlarımızın emeğiyle olan şeyler.
Evet, Allah razı olsun. Bizimkisi sadece yapılacak işlere
Ama köy yerinde de bu güzelliği biraz daha yoğun yaşıyoruz. Yardımlaşma duygusunu biraz daha yoğun yaşıyoruz. Özellikle dini Mekanlarımız, camilerimiz, mescitlerimize bu konuda biraz daha hassas davranıyor. Özellikle yurt dışında veya yurt içindeki gurbetçilerimizin de bunda büyük katkıları oldu dediniz.
Çok çok oldu. Allah razı olsun hepsinden.
Hakikaten belki gelemeseler, gidemeseler de işte o köy bizim köyümüzdür diyorlar ve yine de belki bir gün döneceklerini umut ediyorlar, değil mi?
Bu köy bizim köyümüz. Evet. İnşallah o yeter zaten.
Zaten
Geldiklerinde hoş görmek. Bunların da en güzel arzusu.
evet, bu güzellikteki köyler şimdi doğa güzelliği çok mükemmel bir köy Mürüs. Yani ben şöyle çevresine baktım. Biraz önce de kitapta da okudum. Y harfi şeklinde tarif ediyorlar köyümüzü. Yani iki derenin birleştiği noktada Y harfi şeklinde.
Özellikle suyu, havası çok bol olan, komşu köylerin su ihtiyacını da lafınızı kestim.
Evet. Evet, çok güzel. Zaten buradan karşılıyoruz değil mi?
Genellikle bizim köyden karşılanıyor.
Suyu bol yani.
Çamdibi'nin, Pınarbey'in içme suyunu da bizim köy karşılıyor.
Evet. Ne güzel. İnşallah gelecekte tatil mekanı olur.
Gerçekten bol suyuyla
Emekliler köyü olur burası.
İnşallah.
Villalar yapılır, güzel eski evler onarılır. Yine o baba ocağına dönenler olur gurbetçilerimizden inşallah.
İnşallah arzumuz tabii biraz daha yaşlı olan köyümüzün gençleşmesi, geri dönüşün başlaması tek arzumuz.
Yine de yeşerir, neşelenir tabii. Evet. Evet. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim bu imkanı verdiğiniz için.
Evet. Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda da bir hayırsever vatandaşımızla birlikteyiz yine, Hacı amcamız. Sizi tanıyalım önce.
Ben adım Emin Yılmaz.
Emin amca, Almanya'dan emeklisiniz.
Almanya'dan emekliyim. Evet.
Ama bu köyde mukimsiniz şimdi.
Şimdi burada kalıyorum. Erbaa'da da kalıyor tabii.
Evet. Ama esas köy, ana vatan, toprağı, dolup büyüdüğümüz yerin farkı var değil mi hocam?
Tabii buradan ayrılamıyor.
Suyu bu suyu.
Yaylada bazı hizmetleriniz olmuş herhalde. Mescit gibi, su, çeşme gibi. Yaylanın gerçekten gelişmesini istiyoruz yani, değil mi?
Tabii. Şimdi biz mesela dışarıda çok gezdiğimiz için görüyoruz elin memleketlerinde neler yapılıyor.
Evet.
Biz de yapak diye uğraşıyoruz işte, ne yapalım.
Evet. Aslında Almanya'da olsa şimdi şu Hoday Pınarı'nın yaylası neler olmaz değil mi?
Ne dersin sen yani? Olmaz olur, ne olmaz olur.
Evet, değil mi? Ama maalesef biz yakın nişan kör olur diyorlar değil mi hocam?
Biz gevşek o işlerde canım. Yok yok, biz de
Biz onun için kıymetini biraz az biliyoruz. Ama inşallah bundan sonra bilinecek.
biz inşallah.
İnşallah.
Şimdiki gençler iyi maşallah.
Değil mi? Evet.
Tabii. Maşallah bakayım Erbaa'da bu arkadaş, bunlar çok uğraşıyorlar. Ben de bunların işte kuvvetine yapak diyorlar, yapıyor Allah aşkına.
Sen de yardımcı olursun.
Tabii.
Tabii mutlaka o da bir nimet, o da bir nimet tabii. Destek olmak o hizmetin yapılmasında en büyük şey.
Tabii.
İnşallah bütün insanlarımız bu konuda atılımcılar yani.
Tabii.
Bunu bekliyoruz, umuyoruz hepsinden.
Hocamız da mesela böyle şeylere iyi mesela.
İmam Hatibimiz değil mi?
Tabii.
Evet tabii mutlaka. Bu köylü zaten hocamız.
Temizlik işlerine falan bak.
Kendim mi koydum?
Evet tabii o da bir şans bu köylü olması.
Tabii. Yardımcı oluyor yani böyle.
İnşallah gelecek yıllarda bu bölgeyi asfalt yolları yapılmış, Hoday Pınarı'na her gün belki 50-100 aracın gidip geldiği mekan olarak görmek isteriz. Sizin hedefiniz de amacınız da o zaten, bu güzellikleri tüm çevreye, tüm insanlara tanıtmak, göstermek, onların bu güzelliklerden istifade etmesini sağlamak, İnşallah hedefe ulaşırız diyoruz.
İnşallah.
Başarılar diliyoruz. Evet, size de özellikle o yardımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Özellikle
Sağ olun. Sizlere de biz de teşekkür ediyoruz.
bizler de basında olarak sizleri desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
Biz de çok memnun olduk.
Biz tabii bizim görevimiz.
Görüntü her şeyden etkilidir.
Tabii teşekkür ederiz. Tabii mutlaka.
Allah razı olsun sizlerden de.
Ne yapacağım?
İmamımızın da çok emeği geçmiştir bu camide Orhan Bey'in. Yani gençlerden Sabri Yıldırım, Zeki Erdem bu dernek kurmak için de çok yani çalıştılar.
Evet.
Her an içinde yine çalışmaktalar yani her taraftan. Yani şeyler bildirmekte yani her tarafa köyümüzü tanıtmak için.
İşte zaten bugün de bu amaçla geldik. Biz Sabri Beyler ve dernek başkanımızla gerçekten bu bölgeyi tanıtmak, bu yörenin insanların özellikle buraya sahip çıkmasını sağlamak.
Evet. Çok iyi oldu. Bu işi çok iyi oldu.
Ondan sonra da evet,
Köyümüzün esnaflarından İsmet Bey de çok katkıları oluyor yani cami için, şey için. Yani o da köyümüzün esnafı.
esnaflarımızdan bakkal mı dükkan?
Evet.
Evet. Gelirken bir manifatura dükkanı görmüştük. Evet sizin. Evet, ne güzel. İşte köy toplumunda zaten bu çevre, bu halka muhabbeti farklı olur. Eskiden medrese derlermiş değil mi böyle?
Ha öyleydi öyle.
Medreseler derlermiş. Buralarda hem muhabbet yapılır hem de ders okutulurmuş. Şimdi muhabbet odaları oldu buralar.
Evet, evet.
Gerçekten köylünün her derdinin, köyün her derdinin konuşulduğu, anlatıldığı yerler. Küsürler de barışır burada. Kırgınlıklar da yok olur değil mi? Öyle.
Zaten yok bu köyde Allah aşkına.
Ne güzel ya, ne güzel gerçekten.
Hiç öyle kavga, küskünlük, şu bu yok olmaz.
Öyle bir şey yoktu.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Hocamız bari dini konularda ders veriyor. Bazen de böyle şakalaşma, sohbet, başka sohbetlerden şöyle böyle.
Tabii ne güzel. En güzel şey bak, en güzel, en çok hoşuma giden şey de duyduklarımın içerisinde bu köyde küsürlüğün olmaması.
Burada yatsı namazına şeylerimiz gelip geçiyor yani.
Hiç dargın adam bulamazsın şimdi öyle bir yok.
Ne güzel, ne güzel. İnşallah böylece daha devam eder inşallah.
Aile kavgasına benzer. Bir an için konuşulsa bile, sert davransa bile daha sonra da özür dilemeyi bilirler yani.
Tabii. Mutlaka insan hatasız olmaz ama hatadan dönmek bir fazilettir diyoruz.
Evet.
Evet, hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Geleceğiniz daha güzel olur inşallah.
Sizden de Allah razı olsun bu toplumu bu şey topladığın için, bu sohbeti yaptığın için.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz.